ISO 9001 2015 standardının temel değişiklikleriyle devam edelim. Bu değişiklikler bize neler getirdi? ISO 9001 2018'e göre neleri revize etmemiz gerekiyor? Ne gibi yaklaşımda yeni değişiklikleri yapmamız gerekiyor? Veya yeni kullanıcılar için ISO 9001 2015 ne ifade ediyor? Bunlarla ilgili bilgileri işleyeceğiz. 8 temel kalite prensibi vardı. ISO 9001 2018'de uygulama fırsatı bulanlar bunları bilir. Bu ISO 9001 2018 maddesi yeni yaklaşımda ISO 9001 2015'te 7 tane prensibe indirgendiği görülmekte. Daha önceleri yönetimde sistem yaklaşımı diye bir prensibi vardı ISO 9001 2018 uygulayıcılarının yaklaşımda kullandığı. Bu ISO 9001 2008'deki sistem yaklaşımı proses yaklaşımının içerisine işlendiği görülmekte. Yani yönetimde sistem yaklaşımının yeni yaklaşımda kullanılmadığı, prensip olarak kullanılmadığı, zaten proses yaklaşımının içerisinde işlendiği göz önünde bulundurularak yönetimde sistem yaklaşımının proses yaklaşımının içerisine yedirildiği görülmekte. Tedarikçilerle karşılıklı faydaya dayalı ilişki prensibi vardı. ISO 9001 2018 uygulayıcılarının yararlandığı bu prensipti. Bunu tedarikçileri daha da genişleterek ilgili kuruluşları tüm paydaşları içerecek şekilde ilişki yönetimi prensibi altında toplandığı ve tarif edildiği görülmektedir. İlerleyen slaytlarda karşılaştırma imkanı bulacağız. ISO 9001 2018'de kullanılan prensipler 8 prensip neydi? Bu 7 prensip neydi? Bunlarla ilgili bilgileri ilerleyen slaytlarda detaylı olarak anlatacağız. Burada özet olarak bilgi vermeye çalışıyoruz size. Risk konseptini görüyoruz. Yeni standartın yeni yaklaşımında risk bazlı düşünme standardının geneline işlendiği görülmekte. Bir risk yönetimi yaklaşımını da önleyici bir yaklaşım olarak değerlendirdiğini görmekteyiz yeni standardın. ISO 9001 2015 standardı önleyici faaliyet, daha önceden düzeltici ve önleyici faaliyet vardı. Önleyici faaliyeti risk bazlı yaklaşımla içerisine yedirdiği görülmektedir. Yani artık önleyici faaliyetle ilgili bir çalışma yapılmayacak. Yalnız önleyici faaliyet risk yaklaşımının içerisinde ele alınacak bir konu olarak işlenmiştir. Yine ilerleyen slaytlarda bunları göreceğiz. Ürün yerini ürün ve hizmete bıraktığını görmekteyiz. Biz ISO 9001 2008 kullanıcıları bilirler, dikkat edeceklerdir. Standardın dili ISO ürün üzerinden yazılmıştı. Yeni yaklaşımda bunu artık bertaraf etmek üzere ürün ve hizmet, ürün ve servis olarak adlandırmaya, standardın dilini bu şekilde kullanmaya başladığını görmekteyiz. Yine eski standart kullanıcıları bilirler, doküman ve kayıt olarak ayrı ayrı işlenmekteydi standardın yaklaşımı. İşte dokümante prosedür veya işte 4-2-4 kayıt olarak kullanılacak gibi yaklaşım vardı. Bunu gelen talepler işte belki de tartışmalı konulara da neden olabiliyordu. Bu denetimlerde danışmanlar bilirler, çok sık olarak rastlanan bir şeydi. Bu doküman mı kayıt mı gereksiz tartışmalara neden oluyordu. Standart bunu dokümante bilgi kavramıyla ikisini birleştirmiş. Yani doküman mı kayıt mı bu ayrıma gitmeye gerek yok. Dokümante bilgi olarak oluşturma gerekliliği bunu bertaraf etmiş durumda. Kalite kitabı zorunlu bir dokümanıydı. Kalite yönetim sistemi uygulayıcıları bilirler. ISO 9001 2008'de zorunlu olarak kalite kitabı hazırlanması gerekliydi. Yeni yaklaşımda ISO 9001 2015 standardında artık kalite kitabının hazırlanması zorunluluğu, gereksinim ortadan kalkmış. Tabi uygulayıcılar açısından bu kullanılmaya devam edilebilir. Burada da bir sakınca yok. Kalite kitabını faydalı gören kullanıcılar bunu kullanmaya devam edebilirler. Ancak 2015 standartı içerisinde kalite kitabı hazırlanmalıdır diye bir ibare, bir yaklaşım artık bulunmamakta. Bir diğer hususta zorunlu prosedürlerimiz vardı bizim. ISO 9001 2008 içerisinde Documentated Procedure deniliyordu. Yani dokümante prosedür oluşturulması gerektiği denilen hususlar vardı. 6 tane. Yine bunları da ilerleyen slaytlarda göreceğiz neler olduğunu. Bunlarla ilgili zorunlu prosedür kavramı ortadan kalkmış. Bunlar yine dokümante bilginin içerisinde işlenmeye başlanmıştır. Yani bir prosedür oluşturulması gerekmemekle birlikte uygulamada bunların görülmesi yine gerekli, ancak uygulamada bunu göstermek gerekiyor. İlerleyen şeylerde göreceğiz. Yani bir doküman kontrolü prosedürü hazırlamaktan çok uygulamalar ISO 9001 2015'in bakış açısı tarafından değerlendirilmekte. Yani dokümante kontrol prosedürünün olması değil, uygulamaların olması önem kazanmakta. Hariç bırakma yerine uygulanabilirlik kavramı getirilmiştir. Biz biliyoruz ki 9001-2008'de kalite kitap içerisinde 7 maddesinin alt maddelerinde kimileri kuruluş uygulama imkanı bulamıyorsa bunları hariç bırakabiliyordu ve hariç bırakma gerekçelerini de yine kalite el kitabının içerisinde anlatıyordu. ISO 9001 2015 standartında hariç bırakma yerine uygulanabilirlik, yani kuruluşun uygulayamayacağı maddeler neler varsa bunlar ürün ve hizmeti etkilemeyecek düzeyde ise müşteri memnuniyetini etkileme, yasal mevzuat tarafından, kuruluş tarafından bir bağlayıcılığı yoksa uygulanamaz olarak değerlendirilmekte. Tabi uygulanabilirlik hariç tutma yerine uygulanabilirlik kavramı getirilmiş. Peki bu uygulanabilirliği nasıl ele alacak kuruluşlar? Yine ilerleyen slaytlarda bunları göreceğiz. Kapsam ve sınırlarla ilgili bir doküman hazırlanması, dokümantı bilgi hazırlanmasını istiyor ISO 9001 2015. Bunun içerisinde ele alınacak bir konu olarak değerlendirilecek. Temel değişikliklerden bir diğeri de proses yaklaşımı ile ilgili. Eski standardın özü de yine proses yaklaşımı. Tüm yönetim sistemlerinin özü proses yaklaşımıdır. Ancak ISO 9001 2015'te bunun anlatım konusu daha detaylı olarak ele alındığı, prosesle ilgili maddenin bir takım değişiklikler getirdiği görülmekte. Yine proses yaklaşımı olarak ele alınmakta. Biraz daha detaylı olarak anlatıldığını bizim dikkatimizi çekti. Yeni ISO 9001 2015'in yeni bir yaklaşımında kuruluşun bağlamı diye bir maddesi eklenmiş. Kuruluşun bağlamı KYS'nin tasarımı için çerçeve yaklaşımını kastetmekte bu. Yani bir temel üzerine kalite yönetim sistemini inşa edin. Kuruluşun bağlamını, ilgili taraflarını, paydaşlarını, yasal mevzuat şartlarını değerlendirerek bir kalite yönetim sistemi oluşturun. Gerekliliği. Belki uygulayıcılar, danışmanlar açısından yine yani bunlar değerlendirilerek kalite yönetim sistemi oluşturuluyordu ama kalite yönetim sisteminin standartının içerisinde birebir bunlar atıf yapılıp birebir açıklanan hususlar değildi. ISO 9001 2015 standartı ile birlikte bunlar biraz daha böyle işlenmeye başlanmış, net olarak anlatılmaya başlanmıştır. Yönetim temsilciliği anlayışı var ISO 9001 2018'de. Kalite yönetim sistemi, üst yönetim bir yönetim sistemi belirlemeli, atamalıydı. Bu da hep zaten üst yönetim birini belirlerdi, topu onun üzerine atarlardı. Tüm sorumluluğu da ondanmış gibi tüm denetimler, sertifikasyon işlemlerinin onu yapması beklenirdi. Yeni yaklaşım standardında üst yönetimin direkt bütün işlemlerden sorumlu olduğu ile ilgili vurgu yapılmış. Yönetim temsilciliği ile ilgili herhangi bir atama sorumluluğu falan verilmemiş. Bu da önemli bir itilafı ortadan kaldırdığımızı düşünmekteyiz. Yönetim temsilciliği ile ilgili bir atama gerekliliği yok artık yönetimi. Direkt yapılan bütün işlemlerden kalite yönetim sisteminin ile ilgili tüm süreçlerden yönetim birebir sorumluluğu olduğu ortaya konmakta. Stratejik planlama, yani kurumsal bir yönetim yaklaşımı ISO 9001 2018 içerisinde biz görememekteydik. Yine hedef yaklaşımı vardı, üst yönetimin liderlik yaklaşımı vardı ancak burada biz biraz daha böyle kuruluşun bağlamını, kuruluşun yapısını, kuruluşun işte paydaşlarını, ilgili taraflarını, iç ve dış bağlamını iyi incelemesi, rakiplerini iyi analiz etmesi, yasal mevzuat şartlarını, ilgili tarafların beklentilerini net olarak ortaya koyması ve buna göre planlama, hedef, amaç, strateji belirlemesi gibi hususlar gözümüze çarptı. Bu da yine stratejik yönetim, stratejik planlama ile ilgili gereksinimlerin kalite yönetim sisteminde işlendiği izlenimi bize vermekte. Bununla ilgili bir yenilik yaptığı görülmektedir ISO 9001 2015'in. Bir diğer hususta tedarik etme kavramı vardı. Tedarikçi dışarıdan sağlanan hizmetler olarak biz algılıyorduk ama kimi zaman taşeron dış tedarikçi midir, bizim acaba personelimiz midir gibi yaklaşımlar oluyordu. Kimi itilafları ortadan kaldırmak için daha kapsayıcı bir yaklaşımla artık ilgili dışarıdan sağlanan servis ve hizmetler olarak bu değerlendirilir. Kuruluşun sınırlarının, kapsamının dışında sağlanan şeyler, ürünler, hizmetler şeklinde kapsayıcı bir hal aldığı görülmekte. Bir diğer hususta kurumsal bilgi kavramı bir madde olarak ele alındığı görülmektedir. Kurumsal hafızayı elde tutmanın öneminin yeni standartta işlediğini biz görmekteyiz. Diğer yönetim sistemleriyle uyumlu olması için 9001-2008 standardı 8 madde halinde işleniyordu. 2015 standardında bu madde 10'a çıktığı görülmekte. Bu da ISO'nun yeni yaklaşımı, işte SL yaklaşımı var. Yeni yayınlanan tüm standartlarda 10 madde üzerinden entegre etmeyi kolay bir yapı kullanmayı öngörmekteler.